Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden The Long Dark serisine 49. bölümden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Sizin için çok kısa, benim için inanılmaz uzun bir aranın ardından şu anda canlı yayındayım. Aynı zamanda hem Kick'te hem Twitch'te bunu deniyorum. Olabildiğince kaliteli bir şekilde yayın ve video çekmeye çalışıyorum. Ve size bir sürpriz hazırladım ama sanırım gözükmüyor. Biraz ayarlayamadık ki. Şöyle azıcık yukarı kaldıralım. Evet, gördüğünüz gibi Mackenzie abimizin şapkasını yaptırdım. <laughs> Anneciğim sağ olsun, ellerine sağlık. Sandalyem gıcır gıcır öterken canlı yayındayım. Bir yandan da şeye de bakıyorum, chat'e de bakıyorum. Hani biri gelirse sohbet edersek diye yeni açıyorum. İlk kez oldu. Evet, en son nerede kalmıştık? Umarım iyisinizdir. Her zaman dediğim gibi umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Umarım hiçbir sorun çıkmaz. Seste meste artık olursa da bu bölümlük affedin. Bir sonrakine bakarız. Her zaman olduğu gibi yanımda bir sıcak kahve. İki tane de hanımeli bisküvim var. Küçüklerden. Kan şekerim düşerse diye konuşuyorum sonuçta. Ekrana sağa doğru bakacağım sürekli istem dışı. Onu mazur görün, yani şu açıda bakıyor olacağım. Öyle. Başlıyoruz. En son Carter Elektriğe girmiştik. Depoya doğru bakmıştık ve orada kalmıştık. Biraz belim de ağrıyor hafiften. Bir spor yapıyorum ya, bir anda ağırlık çalıştım. Zorladım biraz. Birkaç gündür de gidemiyorum aslında. Onda biraz hantallığı var. Evet. Wintermute giriş yaptık. Oyun bir aşağı düştü. Bakalım. Arkada da Chico var bu arada. Şurada da gördüğünüz Chico. Şuradaki. Askıya astık şu anda. Devam ediyorum artık. Başlıyoruz. Oyalanmaya gerek yok. En son burada kalmıştık. Sesim umarım iyidir. Dur bakayım bir. Şöyle bir tuşları unutmuşum ya. Mesela ha iyi iyi tamam. Çatırtılar falan iyi. Şu an zaten bir şey yok. Ben kendi sesimi biraz arttırabilirim. Kulaklığımdaki sesi. En son buradaydık, tamam mı? Şimdi şuraya sanırım gidilecek. Emin değilim. Bir saniye, bir de ekran monitör olan bir ayarlayamadım ya. Ekran parlaklığını da arttırmak istedim. Biraz az gözüküyor. Şey yani monitörün kendi ayarı. <laughs> Videodakiler buraları delirecek şu anda. Lan başla lan, hadi başla lan. Tamam, daha güzel. Okey. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Tamam. Neredeydik, ne yapıyorduk bir anlamak istiyorum. Bu ne lan? Kan mı bu? Oğlum kan mı bu? Bir şey diyeceğim, bu kan mı?
Çok <laughs> çok eril bir şaka yapasım geldi. <laughs> Yapmayacağım ama. Yapmayacağım. Burada geçen basmıştım üstüne değil mi onların? Basmayayım. Çok eril bir şaka yapasım geldi. Ha, burada bir şey yok gibi duruyor şimdi, tamam mı? Bunlar beni yakar zaten. Biz oradan gideceğiz belli de beni biliyorsunuz artık. Serinin müdavimleri benim sürekli sağa sola bakış hastalığım olduğunu bilirler. Yani en son gidiyorum yani gideceğim yere. Oyunu da bayağıdır oynamayınca biraz tabii dikkat dağınıklığı oluşuyor açıkçası. Palet var. Tamam. Kan değil bu, rengi herhalde ya. Her yer öyle çünkü. Bu kadar hani olmazsa çok leke gibi ya. Kana benzettim yani. Hani sanki böyle bir yok yok hepsi hani. Pas yapmışlar da yapamamışlar. Kıpkırmızı duruyor. Dur bakayım lan, buralarda bir şeyler olabilir. Aa, yokmuş. Elektrik. Bir dakika ne oldu? Bir dakika bir dakika ne oldu? Bir şey diyeceğim, ne oldu bir saniye. Olmaz ki o, bak yine çarpıldım ben galiba. Abi olmaz o ya. Bir dakika. Bak kırmızı bir şey var orada. Bir saniye arkadaşlar bak ben bunu yemem oğlum. <laughs> Son kayıt 362 önce. <laughs> Gerçekten. Aynı yer değil mi? Aynı yer aynen. Tamam. Buraya bir daha büyükleyeyim ben. O can olayına bakacağım. Bir dakika. Onu göremiyor muyum? Ne oldu lan? Oğlum aklım çıktı. <laughs> Aklım çıktı. Yavrum ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Sesler acayip ya. Niye öyle? Yok tamam, o normalmiş. Tamam normal. Öyleymiş o. Onu ben şeyden yedim ya. Peki bir daha yapmayacağım bunu. Tamam. Evet şimdi buna basmadan geçiyorum. Bakalım ileri bir gideceğim. Şimdi şurada yukarı çıkılabiliyordur zaten mantıken. Evet burada
Now we're cooking with
fener yakıtı. Bilmeyebilirsin diye anlatıyorum sana da. Sayın Dilara Hanım. Şöyle bu çok hızlı özet geçeyim. Canlı yayın arkadaşlar. YouTube'a çekiyorum ya bir yandan. Bunlar olacak, biraz tarif edeceğim yine genel olarak. Bu oyun eşimle beraber bir yere uçakla giderken, eski eşimizle, karımızla beraber uçak seyahati yaparken, bir yere acil bir şekilde giderken bir tipi ve bir fırtına çıkıyor ve uçakla kaza yapıyoruz. Onun ardından da eşimi aramaya çalışıyorum ve çok uzun süredir bulamıyorum şu an. Tek derdim karım olan, eski karım olan Astrid'i bulmak. Adı Astrid. Böyle genel bir ara ara bilgi vereceğim YouTube'daki arkadaşlar. Söylüyorum. Duruma göre canlı yayın olayını bilmiyorum. Hani yapar mıyım da ama şu anda ikisini aynı anda götürmeyi düşünüyorum açıkçası.
Evet. Hikaye bu yani. Ve tabii ki kasabanın ve buranın bir sürü gizemi var. Şu anda mesela Aurora dediğimiz bir şey var. Burada elektrik falan böyle kendi kendine hareketleniyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz bir yandan. Şunu aldım. Bakalım. Bir açalım. Ne yapıyormuş? Ne varmış şurada? Tamam. Atlarsam buna bir şey olur. Mackenzie abimiz maalesef. <laughs> Helal be. <laughs> İşte. Aşık adam yani. Hani peşinden koşuyor ki hatun geldiğinde de eski hanım yani şey yaptı. Mackenzie şu an oynadığım karakter. Kıramadı yani. O böyle bok gibi bir havada kadın dedi ki ben ya beni dedi götürürsün dedi ya dedi kendim giderim dedi. Önemli değil dedi. Trip attı falan böyle. Klasik. Standart. <laughs> Yani öyle olunca tabii ki bizimki de durur mu? Dedi ki sana kıyamam yavrum dedi ve hemen bindi uçağa gitti. Ben dedim. Mackenzie dedim yapma dedim. Yavrum dedim. Boş ver dedim. <laughs> Sana karım yok dedi. <laughs> Sana karım yok dedim. Dinletemedim. Ve şu anda buradayız. Olsun. En azından bir amacımız var. Aa, uykusu geldi adamın. Dur. Aşağı inmem lazım. Gideceğimiz yeri biliyorum. Oğlum ben nereden geldim lan? Aa! İp. Ana. Bir dakika, sökebiliyor muyum? İnebiliyorum. Aa, sökemiyorum ama. Dur lan, elektriğe düşmeyeyim. Allah Allah. Alamıyorum değil mi onu ben? Yok, alamıyorum. Tamam. Tamam kardeşim, biz kenardan bir gidelim hemen. Oğlum nereden geldim lan ben? Buraya geldim. Burada bir şey olması lazım o zaman. Mantıken. Bu çarpar beni ya. Yok abi. Şöyle yapalım biz. Şunu bir söndürsen. Lambaya döneyim yine. Aa, kapı var, kapı var, kapı var. Anladım, tamam. Evet. Yukarı barajdan ayrıl. Mevzu buymuş ama bir dakika. Aşağı inmek istiyorum. Tamam, buradan geçmemiz gerekiyormuş. <laughs> Çıkamıyorum yukarı. Yukarı çıkamıyorum. Gerçekten. Dur bakayım. Yoruldu adam ondan herhalde. Uyuyalım mı ya? Yemek mi yedireyim biraz? Yemek de yedirebilirim. Uyuyabiliriz. Bir tık uyuyalım bence. Bunlar falan hep iki tane mesela. Yani şunu at ya. At at at. Paso bir şeyler taşımaya uğraşıyorum. Saçma sapan. At. Her yerim konserve, at. Levye iki tane. At. At ya, at. Taşıma. Taşıma kardeşim. Ameleliğe gerek yok. Tamam, 10 numara. Daha iyi. Tırman bakalım. Evet, oh komando. Güzel.
Şimdi hemen el fenerimizi çekiyoruz. Tamam mı? O aşağı bir daha bakıyorum. Sonra bir daha buraya geliyorum. Bunu merak ettim çünkü oraya bırakmam yani. Umarım tabii bulabilirim yani, böyle saçma sapan geldik bir yerlerden ama. Hı. Şuradan geldik, tamam. Buraya baktım mı ben? Ha, buradan indim zaten değil mi? Aynen. Hiç kafa kalmadı ya. Çok oldu ya gelmeyeli ya. Şimdi kabloya falan basmadan o tarafa bir bakıyorum. Hayırlı olsun kendiniz. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. YouTube'a tabii gidiyor aslında, videolarım var zaten ama tabii yayın olarak. Bakalım. Deniyoruz. Denemeye çalışıyoruz. O ne lan? Kurt. Bir dakika. Bir şey diyeceğim, o kalkar falan ha. Bir şey diyeceğim, o kalkarsa var ya. Ben aklımı kaybederim, bilgin olsun. Aa, dal. Kırık ok. Kırık ok. Oğlum bak. Oğlum kocaman bu. Ben buna sıkarım bir tane gitmeden. Ben buna vururum abi. Mermi bir tane gitsin bak, riske giremiyorum. Tamam. Tamam, emin olayım ya. Emin olayım. Emin olayım abi. Atlar matlar var ya, korku filmi gibi. Hiç yani hiç. Ben sonuçta vurdum kardeşim seni değil mi? Ne oluyor? Niye böyle bir şey yaptın? Oğlum bak. Ürktüm ya. Kendi kendime anlam yüklüyorum. Bir şey de yokmuş. O ne? Kablo. Tamam ya, gidelim. Harabe kurt. Yak, gerek yok. Evet, hiçbir şey yokmuş. Kendi kendimize yine gizem yarattık her zamanki gibi. Şu anda yardırıyoruz ve gidiyoruz. Yanlış yere geliyorsun ya. Batuhan, hep yanlış yerlere gidiyorsun. Nereden geldim ben ya? Şuradan geldim. Şuradan geçtik. İleri gittik. Tamam. Adam yorulmadan şey yapmam lazım. Düşüyor. Aa, eyvah. Yorgunluk. Yorgunluk başladı. Tamam. Uyutayım ben. Bence uyuyalım burada biz. Gece böyle olacak ama daha iyi olsun. Dışarıda uyumayalım. En güzeli. Hazır iç mekan. Tamam mı? Şurada bir tur yatırayım ben bunu. En güzeli abi. Bak şimdi. Nerede o?
Yön bulma. A. Ha, harita tamam. Ulan unutmuşuz hep. Tamam. Dur bakayım. Şöyle tulumumuzu atalım. Tamam mı? Kamp abi. İç mekan kamp. Tamam. Bir 6 saat uyutalım, gündüz olsun. 7 saat uyutalım. Bir gündüz olsun. Bir uyuyalım. Tamam mı? Hazırlığımızı yaptık. Ondan sonra gideceğiz. Hı. Gayet iyi. Tamam. Şimdi iç suyunu al. Tamam. O ne ya? Havaya bak. O kırmızı işte başta biz şey yaptık ya. <clears throat> Ondan oldu. Gidiyoruz. <clears throat> Umarım bir şey. Burnum var ya çok tıkanıyor. Ben yemiyor benim ya. Şöyle gideceğim ben. Ne lan bura böyle? Arkaya nereye çıktım ben şimdi? Kapının girişi galiba. Aa, kilit. Kilit var. Biraz hızlanmam lazım bu arada. Daha hızlı oynayacağım bundan sonra. Ama bir şeyleri geçemiyorum tabii. Atlamadan oynamayı seviyorum.
Take this food.
Biliyorsunuz. Seri izleyenler bilir yani. Bir de buna bakalım. Ah, kahve en sevdiğim şey. Gerçekten. Tuş takımı. Kilit isteyeceksin biliyorum. Şifre. Şifreyi falan hiç hatırlamıyorum. Nerede aldık mı alamadık mı ne oldu?
I can always use more food.
Tamam güzel. Tamam sonra. Kırık metal lamba parçası. Ha şey. Floresan gibi. Tamam. Ekstra alabileceğim bir şey yok. Şunlara bakacağız. Şunun içinde bir şeyler olabiliyor. Yok. Tamam. Bunlara bakalım. Çorap. Yani almama gerek var mı? Alayım hadi. Şey atacağım zaten. Kumaş olarak alırım. Evet. Bunu da aldık. Tamam. Ya bakıyorum hani atlamayayım diye. Tamam. Ben şu an binanın neresindeyim onu hiç anlamadım ama. Yani bir de bir süre geçti yani. Yani neredeymiş şu an, neresinde olduğumu çok çözemedim açıkçası. Şimdi fark edeceğim.
Yerlere falan her yere bakıyor. Karanlık bir de bu arada. Bilmiyorum sizde nasıl gözüküyor ama. Muhtemelen aynı görüyoruzdur. Allah Allah. Yine geriye döneceğim galiba ben. Orada bir şey mi alınmış? Çanta var orada bak mesela. Bakmasam görmem, anladın mı bak. Yani bir şey çıkmayabilir ama olsun. Yine bir bakalım.
Thank goodness.
Güzel güzel. Çok güzel. Mesela kıyafet buradan çık. Kıyafetin kolay bir tuşu vardı ya. Neydi? Ha, C. Direkt giydi onu bak. İki tane oldu. Sağlam ve yeni. Tamam. Çok iyi durumdayız ya. Baksana tipe. Oraya gideceğim. O tamam. Başka bir şey yok zaten. Şuraya bakalım yine yalandan. Başka bir yere geldim. Arkayı bir zorlayayım ben bir dakika o zaman. Dur, kaydetti bu. Ben orayı bir zorlayayım abi. Çıkamıyor zaten, kilit var aynen. Tamam. Elektrik varken çıkabilecektim bu arada. Aurora'yı bekleyeceğiz. <clears throat> Ama <coughs> onu da açamayacağım. Onun kilidini nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok, şifreyi. Hiç hatırlamıyorum. Allah Allah. Allah Allah. Biz bunu Aurora'da yapacaktım ben. Bunu Aurora'da yapacaktık ama bakalım. Hani mevzu ne tam onu bir anlamam lazım. Ne varsa alıyorum yine. Ama elektriği bekleyeceğiz herhalde bir daha biz. Bilgisayar. Hayatımız bilgisayar oldu. Tamam. Kumaş. Abi bitmiyor bina, ben anlamadım. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun yani bu kadar? Allah Allah. Kardeşim yani bu ağır lan bayağı. Ha şeymiş bu, tamam. Alet çantası sandım. Şey alınabilen. E boş. Niye koyuyorsun o zaman oraya onu? Niye kullandırmıyorsun? Bakalım bakalım bakalım. Şuna bakalım.
Tamam. Bu da tamam. Yani çalışma tezgahı. Bakalım ona da. Biz kesinlikle bu arada Aurora'da bir şeyler yapmamız lazım. O muhakkak belli yani. Her şey boş burada. Ekstra bir şey yapabiliyor muyum? Ona bakayım. Tamam, bunlar geldi artık, onları biliyoruz zaten. Tamam. Şu anlık yok. Abi ben gidiyorum şu an ama bu olmaz. Bence burada benim bir olayım var yani, ben söyleyeyim bak. Yani böyle bir gidesim yok benim. O kapıyı merak ettim ben çünkü yani. Ben söyleyeyim, merak ettim o kapıyı. Buradan da nereye gittim hiç anlamadım yani şu an. <clears throat> Aha. Ya böyle kuytu yer yapıyorsun ya ve aha benzin bidonu.
Lamp fuel. I can use this.
Bu buraya bedava konmaz ha, ben söyleyeyim bak. Lazım olabilir, bir şey yakabiliriz. Jeneratör falan ya da her şeye çok anlam yüklüyorum. <laughs> Her zamanki gibi. Tamam, çıkalım bakalım. Aa bitmiyor labirent gibi ya. Labirent gibi söyleyemiyorum da.
This one's gotta go.
Kutu. Tamam. Bakalım, zorlayalım. Aşağıya kesin dönmem lazım bence. Elektrikte döneceğim. Bekleyeceğim burada gerekirse. Başa da dönmek istemiyorum ya. Hani bir daha bir save yapmayalım. Onda çok fazla şey yapıyorum öyle de. Alma. Eldiven var. Almayacağım, onu da gerek yok.
This
Kibrit alıyorum. Yok, şoföre gerek yok. Tamam. Kutu. Bakalım bir şöyle bir. Buralar açılıyor mu? Açılıyor. Bakmadan geçemiyorum ya. Merak ederim. Gazete. Tamam. Almayacağım bunları normalde ben. Böyle bir alışkanlık basıyoruz. Ey ey hoşdur. Ah! Ne oluyor? Ne oldu lan? Arkada biri vardı ya. Ulan baksay mıydım keşke? Ah. Olmazdı o da. <laughs> Elektrikte bassam değişir miydi mesela? Kim geldi? Valla bir şey hissettim biliyor musun? Bir şey olacağını hissettim ben. Bidon! Orospu çocuğu. Kim bu? Biz bunu görmedik daha önce. Kim bu? Zaten kaç kişi gördük ki?
A locked case. Well,
Ha bidon, benzin bidonu değil, kilitli kasa.
a locked metal case is a thing of the old world, stranger. A world of closed doors and things being off limits.
Vurdu bir daha. Orospu çocuğu ya. Bağladı beni buraya. Tamam.
Yeah, see, I was part of that world.
Ama o dünyanın sonu geldi.
It was over.
Tamam.
This is my world now. And in my world, I make the laws.
Oğlum terk edilmiş bir tane binadasın.
There are no locks.
Ha, kıracaksın herhalde onu. Kasayı ben hatırlamadım. Kasayı da unuttum ben şu an.
Your world sounds crazy.
Dünya <laughs> kolalı çok... Kasa neredendi lan?
Case
I have no idea.
Onu da unuttum ha. Keşke baksaydım.
is in the case.
Şey verdi ya. Avcı verdi galiba.
Painkillers.
Bir tekrar bir göz gezdirmem lazım. Unutmuşum ama.
ID says you're a pilot.
Kim yok olsa pilotmuşsun.
You have a plane somewhere?
My plane wouldn't do you any good.
Sesler iyi mi geliyor acaba?
Yeah.
Bana en son yalan söyleyen kadın ne halde olduğunu sana göstereyim mi?
Lied to me.
Onun işin bittiğinde hali pek de iyi sayılmazdı.
After I was dead.
Astrid mi yoksa?
She?
Oğlum seni öldürürüm bak.
So now he's ready to talk.
Seni öldürürüm.
Well, don't worry, pilot.
Seni öldürürüm oğlum. Seni var ya öldürürüm bak. Benim karıma hareket yapma. Orospu. Baba baba baba. Of fena. Ha bitti. Aa ilk bölüm. Oğlum ya ben o kapıyı çok merak ettim ya. İlk bölüm bitti şu an. O kapıyı çok merak ettim ama ben şu an. Çok acayip bitti ya. Çok sert bitti. İkinci bölüm var tabi de. Gireceğiz oraya şimdi ama. <laughs> Şöyle bir şey merak ediyorum. Hızlı hızlı kaydırabiliyormuşuz. Şöyle bir kaydıralım bakalım. Ekstra bir şey gelecek mi? Teşekkürler meşekkürler bir şeyler. Yani elemanın bir tanesi işte. Yani oraya muhtemelen Astrid'in arkasındayız zaten. O da aynen. Bu Astrid bu arada. Bu şu an Astrid arkadaşlar. Bu Astrid. Sırtında da biri var. O biz değilizdir diye düşünüyorum ben.